Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere o kadar pratik ve hafta sonu kahvaltılarınıza yakışacak bir kahvaltılık tarifi vereceğim ki şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Deneyenler de hayran kalacaklar. Öncelikle 2 adet patatesimi küp küp doğrayıp yarım çay bardağı sıvı yağ koyduğum tavama aldım. Biraz yumuşayıp kızardıktan sonra bir adet orta boy soğanı da küp küp doğrayıp üzerine ilave edeceğim. Ve soğanlar ölene kadar kavuralım. Çok farklı, bir o kadar da lezzetli bir kahvaltılık tarifi. 2 adet domatesi de küp küp doğrayıp üzerine ilave ettim. Biraz kavurduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Biraz pul biber ve domatesler suyunu bıraktı gördüğünüz gibi. Harika bir kokusu var gerçekten. Domates gördüğünüz gibi suyunu bırakmaya başladı. Ve üzerine biraz da nane döküyorum. Gerçekten baharat delisi bir insanım. Her şeye doluca baharat ekliyorum. Belki hani diyebilirsiniz kahvaltılıkta nanenin ne işi var gibisinden. Baharat kokusuna hayran bir insanım. 2 tane yumurtayı da kırdım, çırptım ve üzerine ilave ediyorum. Ve bu kadar basit kahvaltılığımız. 2 dakikamızı bile almadı. Muhteşem kokuyor arkadaşlar. Yumurtamız da piştikten sonra kahvaltılığımız servise hazırdır arkadaşlar. Mükemmel gözüküyor. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Hemen bir kıvamına bakalım. Hafta sonuna yakışacak çok pratik bir kahvaltı tarifi verdim sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.